İyi bir baba olayım, iyi bir anne olayım derken aslında kendini de yetiştirir insan. Allah'ın bunlara ihtiyacı yoktur. İşte Allah Azze ve Celle buyuruyor ki لَقَدْ جِئْتُمْ شَيْئًا iddia. Çok çirkin bir şey iddia ettiniz siz. Allah'ı yaratılanlara benzettiniz. Halbuki Allah ne buyuruyor Kur'an'da? Leyse kemislihi şey'un. Allah yarattıklarına benzemez. Allah hiçbir şey gibi değildir. Hiçbir şeye benze- benzetemezsiniz onu. Çünkü Allah Teala'yı neye benzetsek benzettiklerimizin dışındadır. Aklımızın yetisi buna yetmez. Aklımız bunu tahayyül edemez. Düşünsenize muhterem Müslümanlar, biz bir eve bakıyoruz. İşte bir hanımımız var, çoluk çocuğumuz var, torunlar var belki. Bunlara bakıyoruz ve gücümüz bu kadarına yetiyor. Ama Allah Teala Hazreti Adem Aleyhisselam'dan kıyamete kadar herkese rızık veriyor. Herkese hayat veriyor. Herkese ömür veriyor. Herkese can veriyor. Herkese için ölümü yaratıyor. Herkes için kader takdir ediyor. Hastalıklar veriyor. O hastalıkların şifasını veriyor. Dertler veriyor, dermanını veriyor. İmtihan veriyor, çıkış yolu gösteriyor. Bunların hepsini Allah Teala idare ediyor. Ve Allah yorulmuyor. Biz bir işe gidiyoruz, geliyoruz, yorulup bitiyoruz. Yatağı, yorganı zor buluyoruz. Bir yemek yiyince sırtımızı bir yere yaslayasımız geliyor. Ama Allah Teala'yı bunlar yormuyor. La te'huzuhu sinetun ve la nevmun. Ona ne uyku gelir ne uyuklama gelir. O kainattaki her işi idare edendir. O sadece ol der, kün feyekün, hemen oluverir. Hani Necip Fazıl diyor ya, Allah isterse sular büklüm büklüm bürülür. Allah yağmurları yağdırıyor, karları yağdırıyor, güneşi çıkartıyor. Ve huvellezî halakal leyle ve'n nehâra.